Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Outlast 3'ü çekeceğiz. Yanımda bu sefer N'ettin yok. Yani Anıl kardeşim yok. Çok sevdiğim bir kardeşim İsmail var. Bugün onunla birlikte bu oyunu oynayacağız. Bu sefer o bana yardım edecek değil mi İsmail kardeşim?
Edeceğim ama ben korkuyorum.
<laughs> Bu oyunu oynarken ben de korkuyorum. O normal bir şey zaten. Şu anda oyuna başlatıyoruz arkadaşlar. En son bir tane nezarethane gibi bir yer vardı. Oraya geçtik. Odaları kapatmışlardı. Sonra asansörü geçtik. Orada kalmıştık. Şimdi oradan tekrar devam edeceğiz.
Ama biz bu saatte neden oynuyoruz?
Kardeşim çünkü bu oyun gece oynanır.
Gece yarısı.
Bu oyun gece oynanır. Bu oyun gece oynamazsan bak konuşamadım. Evet. Tam şurada kapatmıştık oyunu. Ha, zaten en son ışıkları açmıştık biz değil mi?
Oraları geçtiniz herhalde, bilmiyorum.
Biz en son... Seslere bak. En son ışıkları açtık jeneratörden. O kapı açılıyor muydu acaba? O ne lan?
Ha, o kapı açılıyor mu diye bakmadım. Deli o.
Kanka her yerde bir deli hani. Bura açılmıyor.
Yok, dönüp oraya gidebilirsin.
Ay bu yukarıdan gideceğiz. Ha bize en son kanları takip et demişti, hatırlıyor musun? Bak kanıyla bir şey yazıyor.
Ha.
Deliye bak.
Kendi kendine konuş oğlum. Şöyle yandan kafanı çıkar bak sağa sola. Bak işaret var kanka, şuraya ok işareti yapmış kanla.
Gideyim mi oradan?
Git. Başka yer yok zaten. Arka tarafına bak, ne var orada?
Şu duvar, şurada bir
He. Ben de onu diyorum.
asansör var yine.
He bak, açılmayan kapı var ya.
Ha. Acaba şuraya mı gireceğim, asansörü mü çağıracağım? Asansörü çağıramıyoruz zaten.
Oraya gideceğiz herhalde.
O zaman buraya gideceğiz ya. Şurada birisi var da burada ne var?
Pil var.
Çok iyi ya. Pilimiz çok azaldı ya.
Telsizi alabiliyor musun? Telsiz.
Ne yapacağız telsizi İso ya? Ne yapacağız ya?
Yardım çağıralım. <laughs>
Hepsi birbirine benziyor ya.
Bu sana... Yok lan, bu sana iğne batıran değil mi?
Yok değil. Onun üstünde böyle haç işaretli bir elbise vardı. Senin kapını açayım mı? Kilitli be.
Kusura bakma.
Vallahi kilitli. Kilitli olmasa açardık yani. Hiç sıkıntı değil.
Geri gel geri. Şu içeri gir.
Bok mu var?
Saklanmak için diyor.
Ha, bunu
Biri gelecek.
diyorsa biz burada kesin bir şey yapacağız. Ama ne yapacağız?
Bu bilgisayarla mı bir şey yapacağım acaba?
Bununla da yapmayacağız. Acaba şimdi asansöre gidebilecek miyiz?
Kanka şuradan atlayıp git.
Nereden?
Şu masaların üstünden.
Ben niye görmedim az önce burayı?
Gördük de bakmadık, içeriye girdik direkt. Gece görüşünü aç.
Gece görüşüne gerek yok. Az siktir.
Aha.
Nerede oluyor bu olaylar? Orospu çocuğu.
Çık.
Geliyor ha.
Aynen.
Ne var lan? Gelsene göt. Gel. Ağzına sıçtı. Bu adam mı yine? Yok, bu sefer job var bunun elinde ya. Güvenliği öldürdü yine kesin.
Çok var mı? Bu adam bir şey yapacağız, bizi kovalayacak bence.
Ne yapacağız kardeşim? Düşünüyorum şu anda. Bu odada şurada bir şey var. Exit diyor. Ha.
Buraları kameranın pili de bitiyor.
Kameranın pili daha var. Yeter de o bize. Şu adamı ne yapacağız onu anlamadım. Acaba adam bize saldıracak mı görürse? Bak bu da... Ananı sikeyim!
Ananı sikeyim.
Oğlum saldırmıyor diyecektim. Orospu çocuğu.
Kovalıyor mu seni?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Kaç.
Yok, kovalamıyormuş lan. Kardeşim biz oradan...
Durdu durdu, niye vurdu o ya?
Pezevenk pezevenk o. Göt veren ya.
O oradan ayrılmıyor. Öldürdü adamı, oradan ayrılmıyor. Kanka, düz git bir. Tüpü al kafasına vur.
Ya amına. Evet.
Yukarıdaki ne o?
Normal ışık da.
Sanki arkamdan gelecek gibi hissediyorum da. Ya her yerde bunlardan var amına koyacağım ya. Sikeceğim ya.
Git o şeyin içine gir, saklan.
Neredeydi orası ya? İso bu ne amına? Adamla birlikte saklanalım, böyle olmaz amına. Tamam dur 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 dur. Pezevenk herif dur.
Kanka buradan git, buradan buradan.
Dur. Kanka.
Heh.
Nereye?
Git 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 git, o şeyin içine gir.
Kanka bu kapıyı kapatmamız lazım. Neresiydi?
Saklanacak yer ha.
Çabuk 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 çabuk. <coughs>
Geldi mi? Geldi.
Bulacak mı acaba? Bu Zeki'ye benziyor. Şerefsiz oğlu şerefsiz ya. Her yerde var bunların soyu bitmiyor ya.
Bak diğeri buna bir şey söylüyor.
Şimdi biz oradan o odaya girdik, güvenlik odasına. O odadan bir şey yapacağız.
Aynen, bir de o seni kovalıyor ya.
Aha.
Kapıyı da kırdım hemen.
Piç. Piç çünkü. Şu asansör bir gelse ya.
Bence asansörleri falan bir şey çalıştıracağız ama ne?
İşte o güvenlik odası vardı ya.
Evet.
Girdik, piç bizi kovaladı.
He.
O odadan büyük bir ihtimal bir şey yapacağız. Buradan eğilerek geçeyim.
Ya bu seni görünce bir şey olmuyor ki. Sadece yanına yaklaşınca vuruyor.
Göt o. O da ayrı bir göt.
Dost gibi gözüküyor ilk başta.
Koşayım mı buradan kanka? Koşuyorum.
İşte o kapı.
Yine bu buraya mı girdi acaba o şerefsiz? Ananı kendi gölgemden korktum ya. Bu odadan gitmiş bak.
Bak şurada bir şey var.
Havalandırmayı aktifleştirmek için. Az siktir. Burada saklanacak bir yer yok mu? Çok ses çıkardık. Gelecek yine o ibne. Havalandırmayı çalıştırdık şu anda. Şimdi onun buraya gelip gitmesi lazım.
Ha geldi.
Geldi. Geldi pezevenk geldi.
Ben gelmez diye düşünüyordum ha.
Biz bir şey çalıştırdığımız zaman bunlardan biri... Aha. Bunlardan biri bizim yanımıza geliyor kardeşim. Bak dolabı açtı lan.
Pil bulmamız lazım.
Burayı da açarsa sıkıntı.
Aha. Kendi kendine konuş.
Deli ya. Çıkıyorum.
Çık da önce pilini değiştir.
Şimdi bak yine kanı takip et diyor. Ha biz asansörü açtık.
Havalandırmayı açtım lan.
Havalandırmayı açtım da.
Kameralardan bak.
Moruk. Önüne geleni öldürmüş şerefsizler ya. Ne var orada? Kalem var. Pil yok mu ya? Pilimiz bayağı az.
Pil aynı. 2 tane kaldı.
Kanka.
Neyse.
Galiba asansöre gideceğiz biz ya.
Git bir oraya bakalım.
Şu müziği koyuyorlar var ya. Yemin.
Tam ben de onu diyecektim. Ha bak burada pil.
Pil. Ah oh be.
Aha pil.
Bir tane daha pil bulduk. Başka işimize yarayacak bir şey yok mu? Dolap var. Cacık, bunlar bir şey değil. Şuraya bakalım. Doküman, not falan yok.
Gece görüşü. Bak buradaki gitmiş, bu odaya da bak.
Aa bu oda da gitti. Buradaki adam da gitti.
Çabuk nasıl öldürmüş.
Piç ya. Çok kötü öldürmüş ya. Herkesi öldürüyorlar. Şimdi bizim asansöre gidip galiba ISO. Aa burada da bir oda var.
Ha bak orada
Doku. Ne kardeşim, ne var orada?
döküman kardeşim.
Nerede?
Söyleyemedim korkudan.
Aa diye bir şey yanıyor bilgisayar şeyde. Pil var.
Bak pil o.
Çok güzel. Sen dokümanı nerede gördün? Ben niye görmüyorum ya?
Şu ışığı döküman sandım.
Ha, dokuman mı sandın kanka?
Döküman. Oğlum çok korkuyorum ya. Oğlum böyle oyunlar.
Kanka çok zevkli ama lanet olsun ki oyun çok zevkli. Ananı sikeyim.
Aha geliyor geliyor, kaç. Bu, nerede saklanmak için yer var? Hiçbir yer. Buraya mı geliyor?
Bilmiyorum. Az siktir ya, dolap yok mu?
Sen şurada bekle ha. Arkana bak abi. Gel diyor. Ne gelmesi?
Ne geli diyor amına koyayım ya, geri zekalı.
Vuruyor amına.
Gel diyor, ben de friends falan deyince arkadaş olacağız sandım amına koyayım ya. İngilizce o kadar olduğu için.
Asansöre bak ha.
Aa, hayır. Kanka, ha burası böyle yapıyordu. Kanı takip et diyor yine ya.
Okan nereyi gösteriyor lan?
Bu kan bir yeri göstermiyor. Bu kan.
Gözünü gösteriyor.
Bunların yanına mı gideceğiz? Burada kimse var mı? Ha biz o yerin 3. katına çıktık şu anda.
Ne yaptık lan?
İneceksin mi aşağıya?
Lan inmeyeceğim ya. Ha, sola veya sağa ilerleyin diyor. Ha.
Vay amına. O kapı kilitli.
Burası delinin yanına çıkacak ama. Biz şimdi açık bir yer bulmamız lazım buradan.
İlerisi de var.
Bak ışık geldi o odadan. Daha gitmiyor bu kadar. Buradan. Bismillahirrahmanirrahim.
Deliler nerede lan? Onu takip et.
Moruk. Aa bak buraya birini sokmuşlar. Kanka bu odayı açıyorum ama. Bir bok olacak biliyorum. Aa kilitli. Bu kapı için anahtar kart gerek.
Şimdi anahtar bulacağız.
Birazcık kopya verseydiniz anahtar kartla ilgili. Doküman var orada.
Doküman.
Buradan atlayamıyor muyuz? Atlıyoruz. Şunu bir alalım. Dokümanı aldık. Bize anahtar kart gerek şimdi.
Pil. Pil.
Pil mi? Ulan bize anahtar kart lazım İso ya.
Dokümanı bir oku istersen.
Mantıklı bir şey söyledim bence. Tahliye kapısı bakım notu. Uygun tahliye kapısı bakımı Wonder projesi güvenlik için çok önemlidir. Lütfen uygun güvenlik izli bir denetçiden manuel bakım falan filan yardım isteyin.
Bir tane daha var bak açmadan.
Ya bu hastaneyle alakalı bir olaylardan.
Orada bir kapı vardı.
Hani nerede kapı vardı? Ben mi körüm oğlum? Nerede kapı vardı?
Bak karşıda.
İşte bu kapı açılır mı ya? Biraz mantıklı düşün. 32 tane kilit var üstünde, görmüyor musun? Nasıl açmayı düşünüyorsun o kapıyı?
Yalan söyleme, 30 tane gördüm ben.
Şimdi güzel kardeşim.
Ses geliyor.
Allah. Ya her kapıyı kilitleyince ne bok oluyor? Ne bok oluyor?
Bir içeri baktık mı?
Bakmadık. Biz buradan mı gelmiştik? Yo, buradan gelmedik.
Yok, buradan gelmedik.
Ne bileyim. O siktir.
Yine birini öldürüyorlar.
Ah oh, anahtar kart.
Koşa koşa git.
Ha, koşunca bir bok oluyor bak ama yine gaza geldim, koşuyorum.
Kameranın pili de bitiyor.
Kanka bu anahtar kartı burası istiyordu değil mi?
Evet de pili değiştir önce.
Şuraya bir çömeleyim de abi.
Of. Bir bok olacak bak, ben sana söylüyorum. Bir şeyler olacak abi. İçime doğuyor. Bu odada bir bok yok.
Bak saklanacaksın, dolaplar falan varsa.
Kapıyı da bir kapatalım abi. Dolap. Yeni görev. Ne diyor?
Bölüm bitti herhalde o bölüm.
Duşlardan geçerek mi çık diyor? Oy.
Biz burayı araştırma.
Oy!
Satayım.
Kardeşim. Oy! Moruk bu ne ya? Kalk lan. Adam tek koydu bize ya.
He. Headshot attı ama.
Orada bir şey var. Orada verdiği yeni görevi anlayamadım yalnız ya. Aa, biz şu anda oranın içine girmişiz. Falan. Burada hiçbir şey yok görünürde. Duşlardan geçerek çık diyor.
Duşlardan mı?
Şuradan mı diyor acaba? Bura mı oluyor? Ha. Galiba buradan geçeceğiz de. Bu yol nereye kadar gidecek? Piç oğlu piç ya. Bu kadar mı gidiyor? Aynen buraya kadar gidiyor kanka. Aa bak o piçin arkasına çıktık.
Bak orada.
Burada hiç pil mil varsa pil alalım. Gerçi 4 tane pilimiz var da.
Olsun.
Açıl. Çok güzel. Şimdi evet, yaklaşık olarak galiba sonuna geldik. Bu güvenlik odası açılıyor mu? Açılıyor. Güvenlik odasına bir girelim. Aa, orada bir şey var yine.
Saklanmak için bir yer bak.
Sürekli asansörü açıyoruz da saklanmak yer yok lan. Dolap yok.
Lan o ne?
Nerede? Oğlum adam içeride zaten.
Geldi. Geliyor Mehmet.
Oğlum bu bizi gördü ki. Kanka kapı neredeydi ya?
Camdan çık, camdan çık.
Cam kırık değil ki. Dur. Dur, buradan çıkmalık bir yer olması lazım. Oy!
Cam bak şu yanda ha.
Kanka cam kırılmamış ki, nasıl çıkacaksın? Ya vurma lan.
Lan şerefsiz oğlu şerefsiz.
Lan daha demin şurada bir yerde cam vardı.
Havalandırma var oğlum ya. Çık lan çık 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 çık. Havalandırmaya gelebiliyor mu acaba? İyi gelemiyor. Nereye indik? Aa, güvenlik odasının dışına çıktık.
Yok.
Oha oğlum, ben buraya gidecektim. O siktir. Patladı orası lan. Nereye düştük lan?
Tamam.
Kamerayı da bıraktık. Hayda.
Ananı satayım.
Yeni görev: duşlardan geçerek alternatif bir yol bul. Ha. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. <coughs> Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.